Herkese merhaba. Gelin sizle yakın zamanda çıkan Wandavision fragmanının incelemesini yapalım. Öncelikle fragmanı 0.50 hıza sarmadığınızda bir şeyler çıkarmak gerçekten zor olduğu için 3 kere falan tekrar sarıp izledim fragmanı. Böyle yapınca kafamda bir olay örgüsü oluşturdum ve size ondan bahsetmek istiyorum. Wanda Endgame'den sonra üzgün bir şekilde oturup düşünürken muhtemelen bir olayın onu tetiklemesiyle güçlerini yalnızca istediği şeye odaklayarak var olan evreni yeni bir evren olarak tekrar yazıyor. Burada gördüğünüz gibi Wanda sanki bir anda bu dünyaya ışınlanmış ve karşısında Vision'ı bulmuş gibi. Ya gerçek olduğuna şaşırıyor ya da yanlışlıkla yaptığı için şaşırıyor. İkisinden biri, bilmiyorum ama aşağı yukarı durum bu. Daha sonra Wanda Vision'la mutlu bir hayat yaşamaya çalışıyor. Bu karelerde de ne kadar mutlu olduklarını görebilirsiniz. Ancak her şey farkındaysanız gerçek olamayacak kadar neşeli. Ancak bazı sorular veya durumlardan rahatsız olan Wanda bu gerçekliği sürekli değiştiriyor. Mesela çocuğunuz neden yok sorusu üzülen Wanda direkt çocukların olduğu bir gerçeklik yaratıyor. Ancak yarattığı şeyler bir hayal ürünü değil, bir evren ve bir gerçeklik olduğu için Vision bu durumu anlamaya başlıyor. Sorguluyor bu olanları. Nedense herkesin donduğu bir saniyede olan Vision evlerine gelen komşu veya etraflarında sürekli bulunan bu kadının kafasına dokunmasıyla ona gerçek dünyayı hatırlatıyor. Bu durumu Flashpoint çizgi romanına benzettiğimi söylemek isterim. Flashpoint çizgi romanında Flash olan Barry çok hızlı bir şekilde koşmasıyla zamanda yolculuk yaptıktan sonra annesinin öldüğü geceye gidip annesini kurtarıyor. Bunun sonucunda kendini annesinin yaşadığı bir gerçeklikte buluyor. İlk başta çok mutlu olan Barry sonrasında bu yaptığı şeyin ne kadar bencilce olduğu ve çoğu şeyi kötü etkilediğini görünce bu durumu düzeltmeye çalışıyor. Wanda House of M çizgi romanında olduğu gibi bu dizide de bence delirecek. Fragmanda gösterdiği kareler bunu vurgular düzeyde zaten. Wanda delirdiği için yaptığı şeyin ne kadar kötü olduğunu anlamayacak. Bu sebepten Flashpoint hikayesiyle tam olarak benzeşmiyorlar. Ama burada bu durumu fark edip düzeltmek isteyen Vision olacak. Ancak benim düşüncem üzerine Vision her fark etmeye yakınlaştığında Wanda evreni tekrar değiştirecek ve Vision'ın tekrar fark etmesi gerekecek. Dizinin olay örgüsü bu şekilde olacak diye düşünüyorum. Ancak Captain Marvel'da gördüğümüz Monica karakterini bu dünyaya bir anda ışınlanırken görüyoruz. Ya da bu dünyadan başka bir yere ışınlanırken. Ancak bunu söylemek ilk teorimi çöp edeceği için bu dünyaya ışınlandığını varsayıyorum. Ancak ikinci teorimi de bu durum üzerinden kuracağım. İkinci teorim. Wanda kendine yeni bir gerçeklik oluşturuyor ve dünyadan kopuyor. Ancak gerçeklikte olacak insanlar ölü insanlardan oluşuyorlar. Infinity War'dan sonra ölmüşler gibi gözüküyor. Çünkü Vision'ı tanıyan biri var aralarında. Ya da ölü değiller. Wanda dünyadan insanları buraya ışınlıyor. Şimdi işin en önemli kısmına gelelim. Dizideki oyuncu kadrosunda olan isimler biraz değişik isimler ancak söylediğim teorilere uydurabiliyorum onları. İkinci teoride bahsettiğim durumda dünyadan ışınlanan insanları FBI fark edecek gibi duruyor. Bu sebeple de bu konunun başına araştırması için Ant-Man ve Wasp filminden tanıdığımız Jimmy Woo karakterini bu olayın başına getirecek gibi FBI. Ev hapsinde olan Scott'un evden çıkıp çıkmadığını kontrol eden bir FBI çalışanıydı hatırlarsanız. Dizide yer alan bir diğer oyuncu ise Thor'dan tanıdığımız Jane'in kız kardeşi Darcy. Onu da bu konuyu araştırırken göreceğiz gibi duruyor. Ya da FBI değil, evreninde olan bir değişiklik yüzünden Darcy bunu fark edip FBI'ye söyleyecek. Ancak yine durum aynı sonuca bağlanıyor. Bunun üzerine bunu araştırması için Monica'yı o dünyaya yolladıklarında Wanda onu fark edip gerçek dünyaya bu şekilde fırlatacak gibi.
Bu durumu birinci teorime uyarlarsak Darcy yaşadığı bu dünyanın gerçek olmayacağını aynı Vision gibi fark edecek ve bu durumu o dünyadaki FBI'ye bildirecek. Bu da Wanda'nın evreni değiştirdiği teorimdeki olay örgüsü. Şimdi her iki teorinin de sonucunu anlatayım. Dizinin sonlarına doğru ise oyuncularda yer alan bir diğer isim olan Doctor Strange'in bu durumu çözüp Wanda'ya yardım etmek isteyeceği ve bu durum direkten Doctor Strange Multiverse of Madness filmine bağlanacağına eminim. İşin en ilgi çekici tarafı daha bitmedi. Dizide Quicksilver da var. Ancak bildiğimiz değil. Yani aslında bildiğimiz ama sandığımız değil. Bir dakika, daha basit anlatabilirim sanırım. Oyuncu kadrosunda gözüken Quicksilver Marvel evrenindeki Pietro değil. X-Men evrenindeki Pietro. Bakalım neler olacak. Onun dışında bu şişenin üzerinde House of M yazması da kaçmadı. Okumadıysanız okuyun. Bana çok değerli bir arkadaşım almıştı. Favori romanlarımdan biridir House of M. Onun dışında Disney Plus'ta çıkacak olan diğer dizilerin fragmanlarını ve daha fazla bu tarz içerik görmek istiyorsanız takipte kalın. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.